Evet değerli takipçilerim, bugün E C A Kombi F yedi hatasına geldik. E C A Kombi'de F yedi hatası düşük su basıncı hatasıdır. Bunun için yapmanız gereken, eğer sizin de cihazınızda F yedi hatası varsa, bakın burada siyah bir tane, şurada siyah su doldurma vanamız vardır. Bakın bir tanesi mavi, bir tanesi de siyah. O siyah olanı şu şekilde sola doğru, yani şöyle sola doğru çeviriyorsunuz. Bakın su basıncımız bir nokta dört oldu. Bunun ideali bir nokta beştir. Su basıncınız sıfır nokta dokuzun altına düştüğü zaman otomatikmen bu şekilde cihazınız hata verir. F yedi hatası. Suyunu doldurduğunuz zaman bu şekilde normal basıncına geldiği zaman sıfır nokta dokuzu geçtiği zaman otomatikmen cihazımızın ekranı açılır. Yani yeterli su basıncına ulaştığı için ekranı açılır ve bu şekilde normal çalışma fonksiyonlarına başlayabilir. Eğer sizin de E C A kombinizde böyle F yedi hatası görüyorsanız, dediğim gibi her modelde değişiklik olmakla beraber e, bu Proteus Plus modelimizde siyah olan vanamızı sol tarafa doğru şöyle çeviriyorsunuz. Suyunu doldurduktan sonra bu şekilde tekrar kapatıyorsunuz. Su doldurma işlemini bu şekilde yaptıktan sonra gördüğünüz gibi zaten cihazımız normal seviyeye geliyor. Bunun su basıncını mutlaka maksimum iki nokta sıfıra kadar, yani ikiye kadar verin. ikiden daha da fazla verirseniz tahliye vanasından şuradan maalesef su atacak ki gör, şu, şu an tahliye vanamızdan su geliyor. Muhtemelen e, müşterimiz buna fazla su vermiş. Fazla su verdiğinden dolayı bu şekilde tahliye vanamızı bozmuş. Bu şekilde tahliye vanasından maalesef su atıyor. Buna dikkat edin. Eğer e, üç barı geçerseniz üç bar emniyet ventili var orada. O üç bar emniyet ventilimizden maalesef su akıtarak valfimizi bozuyor. Bunun amacı yani kombiye bir zarar vermesin, kombide patlama olayı yapmasın diye e, orada herhangi bir valfimizi bozarak yani daha büyük bir soruna yol açmamasını sağlıyor. E C A kombiye su basma işlemi bu şekilde yaparak sorunuzu halledebilirsiniz.